Kendi dünyamız vardı. Oradan Minecraft çekeceğiz. Değil mi?
Evet.
Reklam çıkabilir işte. Reklam çıkınca böyle oluyor. Reklam bitsin geliyor. Arkadaşlar demin reklam çıkmıştı. Devam ediyoruz. Şunu kapatayım. Ne yapacağız?
Evet. Akşam oluyor.
Gel yatak.
Gel yataklarımıza gidelim.
Ama hızlıca yatak. Çünkü ev nasıl olmuş? Kalk.
<laughs> Neden yaptın?
Ben yapmadım, ben yapmadım canım yani.
Bir de bloğumu kırmış.
Bilerek mi yaptım bloğu? Yatağı kırıyordum ben.
Neden yatağı kırdın?
Bilmiyorum. Reklam çıktı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Demin reklam çıkmıştım.
Evet.
Çok reklam çıkıyor. O yüzden zorlanacağız. Hadi aşağı inelim.
Evet. Şimdi aşağı inelim.
Ses güzel geliyor mu? Videoya devam ediyor muyuz? Devam ediyoruz. Ya sen çıktın mı?
Evet. Şey takılı mı?
Dur seni.
Heh. Tamam. Şimdi yemek avlamaya gidelim.
Ben de takıldım.
Creeper var, creeper. Patla patla patla. Patla.
Ben burada kaldım. Ben öldürürüm şimdi onu.
Creeper. Heh.
Bu da creeper var.
Domuzcuk.
Dur öldürme öldürme öldürme. Yakacağım ben onu, yakacağım. Yakacağım.
Şu örümcek. Heh. İki vuruşta öldü.
Arkadaşlar reklam çıktı yine. Devam ediyoruz.
Evet.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Ne dövüyorsun? Aa, bu ne?
Yarım kalbin. Hayır onu yeme, ölürsün. Zehirledi seni.
Aa.
Örümcek şeyini yemem. Gel savaşak örümcek. Ha? VS atak mı? Kayboldum. Melinda yardımına ihtiyacım var. Melinda ben burada kaldım.
Geliyorum, geliyorum.
Ben burada net kaldım. Sen de mi düştün?
Yo, ben seni bulmaya geliyorum.
Neredesin?
Adıma gelsene sen hani.
Dur.
At diye bir şey var ya.
Hı hı.
Sen çok yanlış yerlere gitmişsin.
Nasıl?
Yanlış yerlerdesin. Adıma bak, adıma bak, adım. Adım değil mi? At diye bir şey var.
Evet, buradan mı gideceğim? Karanlıkta mı?
Bak. Melinda. Sana yardıma ihtiyacım yok.
Evet.
Sen çıkıyorsun o mağaradan. Ben kendim çıkarım.
Ya bir daha yapma ya şunu.
Kendim çıkarım ben.
Tamam.
Hiç yardım etmediğin için teşekkür reklam. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Öldüm.
Melinda öldüm. Yani Noob'la oynadığım için zaten.
Her şeyim baştan başlıyor. Öldüm ve eşyalarım kaldı.
Bu birinci bölüm olacak.
Doçent gibi. Biri
Ne kadar kaldı? Bir ışık göreyim. Heh. Şükür.
bütün eşyalarım gitti.
Merhaba.
Evet, lütfen eşyalarımı almasın. Tamam mı?
Al. Reklam çıktı.
Aha. Şurada.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Reklamlar dolduğu için altında gömeyim. Elmas kalsın. Çıkıyorum ben yukarı. Yukarı çıkıyorum. Merhaba. Senden daha büyüğüm bak. Zaten normalde de büyüğüm. Daha da büyük oldum.
O kadar çok fazla. Neyse. Tamam.
Devam ediyoruz. Bir şey yaptık da. Bir geldik. Reklam çıktı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bugün Melinda'yı yakıyoruz. Hadi ileri, ileri, ileri. Bakın şimdi nasıl kılıç atacağım. Kılıç atacağım dediğim zaman her zaman bir şey çıkıyor. Şimdi kesin atamayacağım. At şimdi, bak şimdi. Evet, atamadım. Bir daha deniyoruz. Yine atamadım. Bu yüzden bu atı öldürüyoruz. Evet.
Hoppala atlayalım. Melinda'yı şöyle bir ittiriyoruz.
Tamam. Şimdi öldüreceğim. Aa, koyun.
Öldürme.
Yok, yününü keseceğim.
Öldürme şunu. Kes.
Aa! Çok komik olmuş.
O yine yedi. Yine kes. Gözümüzün önünde. Bunu öldürmeyelim.
Tüyünü alırız.
Dur. Reklam çıktı arkadaşlar yine. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet.
Çok reklam çıkıyor. Çok durduruyoruz. Hı, neredesin? Koyunu. Aa, koyun yine yemiş. Gel. Gel. Gel yine kes. Gel yine kes.
Yemiş. 6 tane yünüm oldu. Öldürme sakın.
Hop. Yine yedi.
Aa, çok komik. Aha, 9 tane yünüm oldu.
Yine yedi. <laughs>
Aha.
Sınırsız yün kaynağı.
Dur şuna, şu çakmağı al.
At bunu. Bekle.
Sınırsız 100 yün kaynağı.
Aynen. Şunu şeyle, saman balyasıyla reklam.
Evet.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şunu saman balyasıyla alabiliriz. Çapa var mı sende?
Yok. Aa, bakayım. Çapa yok bende.
Sandıkta var. Sen bu koyunun başında dur. Çapa vardı sandıkta.
Tamam.
Boş şeyleri bıraktığımız sandıkta vardım. Çapa hangisindeydi, bunu mu? Aynen bundan. Şuraya alalım hemen. Sonra şuraya şunu ekelim. Büyü, büyü. Başında bekleyeyim, belki büyür.
Hadi koyun. Hadi koyun. Aa, bir tane daha koyun var. Onu da keseyim.
Tamam.
Beyaz koyun bu sefer. Ay. Yanlışlıkla vurdum.
Niye hiç koyun? Yine yemiş, yine yemiş, yine kes. Kaç yünün?
O yedikçe yünü artıyor.
Yine yedi.
Aa,
Yine yedi. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz.
çok komik. Şimdi biz yünden ne yapabiliriz?
O yünleri bana at.
Aa, halı yapabiliyorum.
Ay, yapma. Yapmayın. Yaptın mı?
Bir tane kaldı.
Aferin. Gittin halım. Devam ediyoruz.
Evet.
Melinda tüm yünleri boşa harcadığı için koyunu ben bir buraya hapsedeyim. Yine yedi bu arada. Koyun yine yedi. Yine yedi yünü.
Bende de makas olsa da şunu şurada bir kesiversem.
İskeletorlar gelmiş. Çabuk.
Onları öldür. Onları çabuk öldür.
Ya. Eve kaçıyorum.
Ya kaçma. O bizim ihtiyacımız var onların kemiklerine.
Dur. Sabah ölür o.
Ya
Ha, zombiymiş demek ki.
Melinda. Ya Melinda.
Tamam geldim.
Eve direkt kaçtın sen. Başka bir şey yapmadın. Senin yüzünden şu an zombiyle mi uğraşayım? Ha, reklam çıktı. Tamam, ben neredeyim? Ben neredeyim?
Ah, ölüyorsun.
Lan dot dot. Benim burada ne işim var?
Seni öldürmeye çalışıyorlar.
Hayır, benim burada ne işim var? Kemiğini alayım şunun. Senin 10 saat alamadığın kemiği ben aldım.
Tamam.
Reklam çıkması en çok korktuğum şey.
Evet. Gece oldu artık gel. Ben uyuyayım.
Uyu git uyu. Git uyu. Git uyu.
Tamam.
Reklam çıktı. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet.
İskelet gelsene.
Ah.
Bir gel. Gel evladım. Gel. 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 Gel yavrum. Gel. Gel evladım gel. Gelemiyorsun artık. Teşekkür ederim. Seni ben bir şöyle öldüreyim.
Hı.
Bak böyle kemiğini alacaktın işte. Kaç kemik oldu? 4.
Dur.
İkinci çıksa 4.
Evet. Sabah olacak şimdi.
Olsun.
Tamam. Sabah daha çok şey yaparız.
Sabah olunca videoyu bitirelim. İkinci bölümünü başlatalım. Bu arada Creeper var. Her şey var.
Creeper'da patladı mı?
Ne olacak? Zombi dibime geldi. Hangisiyle uğraşayım? Creeper da geliyor. Ev patlayacak. Ev patlayacak.
Ölür.
Patladı.
İyi ki ev patlamadı ama çok uğraştım çünkü bunun için.
Bir daha yap artık. Tamam. Ya bir tane şey çıkmayacak mı ya?
Bir tane şey çıkmayacak. Herhalde bir tane şey bile çıkmayacak ya. Bunların hepsi boş çıkıyor.
Boş.
İki kişiyle uyuyabiliyormuşum. Gel.
Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Öl sen de be Allah Allah. Çıkacağım mı artık hani? Çıkmış bile önceden. Hemen şunu ekiyorum, büyütüyorum. O koyunu eve getiriyorum.
Koyunlar.
Yine reklam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şunu hemen büyüteyim. Saman balyası yapayım. Sonra şunu tekrardan yine saman balyası, tamam. İki tane saman balyamız oldu. Şimdi bunun da o koyunu getirelim. Evet, sonra da videoyu bitiririz.
Evet.
O bak o koyun oradan. O başka koyun, o koyun bizim koyun oradan.
Evet.
Bizim koyun şuradan. Gel evladım, bak sana burada saman balyamı vereceğiz.
Ve benim
Gel. Gel, geliyorsun değil mi? Geliyorsun. Geliyorsun, gel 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 gel.
çok değişik bir şey oldu.
Gel topla gel, topla gel, bekle. Orada bekle. Camdan bana bak sen. İlk katın camı.
Tamam.
İlk kat var ya. Birinci kat. Gel evladım.
Çok değişik bir şey oldu.
Gel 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 gel. Aa, tamam olsun.
Suyum.
Gel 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 gel.
Herhalde Creeper burayı da patlatmış. Ben şey koydum.
Orayı ben kırmıştım.
Toprak. Neden?
Gel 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 evladım. Gel koş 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 koş, gir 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 gir. Hızlı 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 hızlı.
Ve kapat.
Kapattım. Tamam, gel kapının önüne videoyu bitirelim. İkinci bölümü çekelim.
Tamam.
Kapının önüne gel, ikinci bölümü çekelim. Bekle. Aynı. Benimle aynı yöne bak. Benimle aynı yöne bak. Bu videonun da sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Part 2'yi çekeceğiz şimdi. Zaten ikinci bölümü çekeceğiz yani. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Unutmayın.